Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kot pantolon bel boşluğu nasıl alınır bununla alakalı size bilgiler vermeye çalışacağım. Pantolonumuzun arka ortasından işlem yapacağız. Tabii ki bunu yaparken orijinal görüntüsünü bozmamaya çalışacağız. Önce köprüyü ve kemeri söküyoruz. Daha sonra bedeni söktük. Kemeri işaretlemiş olduğumuz yerden kesiyoruz. Şimdi ise bedende çizmiş olduğumuz noktada yaklaşık on iki on üç santimlik mesafede fazlalığı aldık oradan. Yarım santim iyi yüzüne katladık bu şekilde. İç kısmı da aynı orijinal şekilde olması için. Şimdi ise makinamıza iki parçayı üst üste bindiriyoruz. Ve orijinal sökmüş olduğumuz dikiş izinin üzerinden giderek çima gazı dediğimiz dikişini yapıyoruz. Alt tarafını da kontrol ediyoruz ki patlak olmaması için. Bu şekilde bedenimizdeki işlemimizi tamamladık. Şimdi kemerimizi küçülteceğiz. Bakın bu şekilde. Şimdi kemerimizi de küçülttükten sonra tekrar eski orijinal haline getireceğiz. Önce kemerin üst tarafını çıma dikişiyle kapatıyoruz. Şimdi ise kemeri bedenle birleştiriyoruz. Yani kemer kapatma işlemini yapıyoruz. Bu şekilde işlemimizi tamamladık. Kesmiş olduğumuz yeri de köprüyle tekrar kapatıyoruz. Ve bu şekilde işlemimizi tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kot pantolonumuzun iç kısmı bu şekilde. Dışı da bu şekilde. Orijinal görüntüsünü bozmamaya çalıştık. Umarım yapmış olduğumuz tadilat işlemi sizlerin de hoşuna gider. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.